Kartal Bakışı'ndan herkese merhaba değerli izleyiciler. Şafak Malatya ile birlikte Beşiktaş'ın gündemini Play Spor'da sizler için değerlendireceğiz. Bugün ikimiz de işlerimizden dolayı stüdyoda değiliz. Online olarak uzun bir aranın ardından Şafak Malatya ile birlikte beraberiz.
Evet.
Selamlar. Nasılsın abicim? İyi misin? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. Bence bugün biraz daha farklı bir yayın yapacağız gibi geliyor bana. Biraz da keyifli olacak. Stüdyonun laf aramızda stüdyoda değiliz ya. Biraz oradan girelim. Çok sıcaktı abi stüdyoya. Ne yapalım yani artık.
<laughs> Kendi çaremizi kendimiz bulduk diyelim.
Evet.
Tabii Beşiktaş'ta geçtiğimiz hafta Perşembe günü oynanan Lugano maçından sonra hani tabiri tam bence yerinde bir deprem yaşandı. Çok fazla ayrılık oldu. Hem teknik direktör Şenol Güneş ayrıldı. Aslında son haftalarda futbol olarak kötü giden bir Beşiktaş vardı ama ondan önce beklenen Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bir seçim kararı alması ya da bir istifasıydı. Ancak Ahmet Nur Çebi de Lugano maçının hemen sonrasında bir seçim kararı aldı. İstanbulspor maçıyla başlayalım. Tabii bu maçta da bağlamak zorundaydım bunu. Zira İstanbulspor maçında Burak Yılmaz aslında belki de teknik direktörlük kariyerinin ilk maçına çıkmış oldu. Burak Yılmaz Şenol Güneş'in yardımcısı olarak başlamış olsa da bu görev artık onun üzerinde. Ne zamana kadar? Başkan netleştiği duruma kadar. Belki o zamanki şartlar Burak Yılmaz'la devamı da gösterebilir. Bilmiyoruz. Bunu bekleyeceğiz, göreceğiz ama İstanbulspor maçı Beşiktaş 2-0'lık bir galibiyet elde etti. Burak'ın özellikle şimdi de ekranlara gelen maç sonu açıklamaları oldukça duygusaldı. Şenol Hoca ile arasında onun farklı bir bağı var. Beşiktaş'ta da farklı bir bağı var Burak Yılmaz'ın. Ve hepsi birleşince biraz duygusal bir konuşma yaptı. Tribünden mücadeleyi takip eden biri olarak nasıl bir Beşiktaş buldun Şafak Malatya? En azından Lugano gibi yıkıcı bir maçtan sonra Avrupa'da henüz bir maçta 3 gol atamamış, hangi ülkenin takımı desem ilk etapta düşünebileceğin 4. torbadan takıma Beşiktaş 9 dakikada 3 gol yiyerek daha doğrusu mağlup oldu. Çok acı bir maç. O maçın üstüne İstanbulspor galibiyetini nasıl yorumluyorsun?
Şimdi Tuna, ben bu sene stadın her yerinden maç seyrettim. Numaralı tribün, eski isimleriyle söyleyeyim. Ben hani alışamadım kuzey-güney olayına da. Numaralı, yeni açık, eski açık, kapalı hepsinden izledim.
Dedim ki ya bizim görmediğimiz bir şey olabilir mi acaba? Başka bir açıdan bakalım. Belki bu açıdan anlamıyoruz diye. Ama hangi açıdan bakarsan bak, dünkü maçta dahil Beşiktaş hiçbir şey oynamıyor abi. Kimse birbirini kandırmaz. Yani Beşiktaş ne top oynuyor, ne bir organizasyon, ne bir şey. Fakat dünkü maçın bir farklılığı vardı. Zaten Burak Hoca da, artık öyle söyleyelim. Burak Hoca da buna değindi.
Evet.
Ne dedi? Bak dikkat et. 5 tane oyuncu değiştirdiler. Giren oyuncuların hepsi yerli. Necip, Tayfur, Onur, Demir Ege, Cenk. Yani elinde bu kadar yabancı var. Biraz sonra birkaç rakam da vereceğim. Niye bunlar? Çünkü Beşiktaş'ta Şenol Güneş Lugano maçından sonra basın toplantısı dedi ki bir travma geçiriyoruz. Yani bu travmanın saha içindeki sebebinin aslında taktik, teknik ve ne kadar da rakiplerin gerisinde olsa bile bir oyuncu kalitesiyle çok da alakası yok. Bu takım darmadağın, mental olarak bitmiş durumda. Biz de bunu işliyoruz seninle zaten birkaç programdır. Ve bu mental çöküntüyü, saha içerisinde taraftarların onlardan beklentisini, yine Beşiktaş taraftarı muazzam bir protesto yaptı. 5 dakika sustu. Tribünde taraftarlar arkasını döndü oyunculara. Ama bunu Rashica anlamaz. Bunu Rebic anlamaz. Bunu Muleka anlamaz. Ya bu şey Oxlade-Chamberlain anlamaz. Bunu ancak orada ya bu taraftar bize niye küstü, niye bunları yapıyor diye düşünen isimler anlar. Burak Hoca da bence o isimlerle başladı. İşte Ghezzal'ıydı vesairesiydi. Bir tek burada Eric Bailly ile Bahtiyar'ı ayrı tutuyorum. Ki zaten Bailly de çıktı biliyorsun sakatlığından. O yüzden tamamen olaya mental olarak baktığında Beşiktaş kazanması gereken ama iyi oynamadığı bir maçı tamamladı.
Şimdi son haftalarda Beşiktaş'ın kötü futbolundan bahsediyoruz. Ama özellikle Gedson'un sakatlığı sonrasında ben Beşiktaş'ın fiziksel olarak da müthiş bir çöküş içerisinde olduğunu görüyorum. Yani bence Beşiktaş iyi bir sezon başı kampı geçirmemiş. Futbolcular sahada organizasyon anlamında eksik olabilir. Hocanın, Şenol Hoca zaten bu sorumluluğu üzerine aldığına göre şunu da eksik yapmış olabilir Şenol Hoca. Antrenmanlarda gol çalışması, taktik varyasyonlar, saha içi dizilimi, alan paylaşımı, bununla alakalı problemler yaşanabilir. Zaman zaman olmuştur bunlar. Ancak ben son yıllarda bu kadar fiziksel olarak kötü bir takım görmedim Beşiktaş'ta. Sergen Hoca döneminde Beşiktaş'ın pandemi döneminde elde ettiği şampiyonlukta hatırlarsın lig bir başlıyordu, bir duruyordu, bir ara veriliyordu, şu oluyordu, bu oluyordu.
Evet.
Tüm takımlar hemen hemen aynı fiziksel seviyeleri, aynı düşük seviyedeydi diyeyim. Ama şimdi bu sene bakıyorum, benim şu andaki kriterim, ligdeki kriterimiz kim? Liderler. 1, 2, 3, 4. Bu sıradakiler değil mi? Şimdi ben Fenerbahçe'yi seviyorum.
Tabii tabii.
Galatasaray'ı seviyorum. Adana Demirspor'u seyrediyorum. Mağlup olmasına rağmen, işler iyi gitmemesine, hoca değişikliği yapmasına rağmen Trabzonspor'u seyrediyorum. Hiçbir takım fiziksel olarak Beşiktaş'tan kötü durumda değil.
Şimdi sezon başı planlama anlamında da bence bir sıkıntı varmış. Bunu sadece futbolcuların transferlerin geç gelmesiyle bağlayamayız.
Evet.
Yani fiziksel olarak ayakta kalabilen 2-3 tane futbolcu var. Ki bunlardan bir tanesi de Necip. Yani o fiziksel olarak o dinamikliğini hala devam ettiriyor. Ama bakıyorum yani mesela Masuaku geçtiğimiz sezonun özellikle son haftalarında hep bir çıkış içerisindeydi. Hep fiziksel olarak bir adım öndeydi. Avrupa maçlarına bakıyorum. Ya gerçekten son 20 dakika takımın yürüyecek hali kalmıyor. Ha, bahsettiğimiz Kulüp Brugge deplasmanında bu duruma düşen takımı ben anlayış gösterebilirim.
Evet.
Bir Adana Demir deplasmanında fiziksel olarak düşüş olan takımı anlayış gösterebilirim. Olmaması lazım da hadi dersin yani. Yani Lugano karşısında 10 kişi. Ya geçen sene Beşiktaş 10 kişi 1-0 geriden gelip Fenerbahçe 4 gol attı ya. Hem de deplasmanda.
Evet.
Şimdi bunların hepsini birleştirdiğin zaman ben genelde hep saha içinde kalmaya çalışan biri olarak söylüyorum bunu. Bunu anlatmaya çalışan biri olarak söylüyorum. Sadece taktikle, teknikle, mentalle anlatılabilecek bir problem yok Beşiktaş'ta. Milli arada çok iyi hazırlanmalı Beşiktaş. Çok genç bir antrenörü var. Miguel hala devam ediyor. Baktım kulübedeydi.
Evet.
Ama Burak Hoca'nın işi kolay değil. Çok sayıda futbolcu milli takımlarına gidecek. Oradan nasıl dönecekler? Sakat mı, yorgun mu, mental olarak hazır mı? Ve bir Galatasaray derbisiyle devam edecekler yollarına. Ben Beşiktaş'ta sıkıntılı sürecin devam ettiğini düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle katılıyorum. Maçtayken mesela Miguel oyuncuları ısındırıyordu. Onana ısınmaya bile çıkmadı Tuna. Yani ısınmaya bile çıkmadı. Ama şöyle de bir durum var ortada. Yani geçen sene o çıkışı yakalayan, fizik olarak o diriliği gösteren takım da, ligin son döneminden bahsediyorum, Şenol Hocalı dönemden. O takım da aslında aynı antrenör teknikleriyle aşağı yukarı işin içindelerdi. Ama çok belli ki bunun en net örneği, biraz sonra zaten detayına da gireceğim. 31 Temmuz ya da 30 Temmuz'da geldi Ante Rebic. Ortalama ne yapar? İşte Ağustos, Eylül desen 2 ay 10 gün, 2 ay 15 gün falan oldu. Rebic hala hazır değil abi. Bunun bir mantıklı bir açıklaması olması lazım. Birilerinin anlatması lazım. Son bir haftadır belim ağrıyor diyor. Yani benim de belim ağrıyor. <laughs> Ama işe gidiyorum yani. Belim ağrıyor bir sebep midir acaba? Ben de çok merak ediyorum. Ama verdiğin örnek çok çarpıcı. Çünkü geçen seneyle kıyasladığında Arthur Masuaku dediğim bir adam var. Hakikaten son 15-20 dakika yürüyecek hali yok Arthur Masuaku'nun. Ya burada dediğim gibi hem fizik hem mental tamamen bir çöküş döneminde aslında Beşiktaş. Ben Burak Hoca'nın tercihini destekliyorum Beşiktaş Kulübü'nün. Çünkü artık kısa vadeli ve hatta orta vadeli planlamalarla Beşiktaş'ın bir başarıya kilitlenemediğini gördük. Ya Türk futbolunun en büyük problemi bu zaten. Plansızlık ve kısa vadeli planlar.
O yüzden Burak Yılmaz da bence inşallah Galatasaray deplasmanında da hocalık şansı yanında olur. Çünkü çok zor bir maç olacak onun için. İyi bir sonuçla da oradan çıkarsa Burak Hoca ve talebeleri otomatikman sezon sonunu Burak Hoca görür. Ben sana söyleyeyim.
Şöyle de bir durum var. Şimdi ben bu sezon başındaki Beşiktaş'ın kampını birebir takip etmedim. Ancak bir önceki sezon başında Valerien Ismael'in yaptığı o kampı ben biliyorum. Yani bir askeri kamp gibiydi, buna emin ol. Yeni transferlerin de çoğu gelmişti.
Biliyorum.
Her iki kampı da takip eden muhabir arkadaşlarımla konuştuğumda temponun bu sezon geçtiğimiz sezondan daha farklı olduğunu söylemişlerdi. Şimdi bunu birleştiriyorum. Şimdi bu heybemde benim bu bilgi. Ama bir de Beşiktaş'ta Şenol Hoca'nın ilk geldiği dönem, o 2 yıl üst üste gelen şampiyonluk ve sonrasındaki 3. Sene şampiyon olamadı ama Şampiyonlar Ligi grubundan namağlup çıkan bir takım, şampiyonluğu son haftaya kadar kovalayan bir takımın diriliği vardı.
Evet.
Şimdi Şenol Hoca'yı burada suçlayıcı bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü Şenol Hoca'nın özellikle antrenman ekibiyle birlikte çok iyi çalışmalar yaptırdığını da biliyoruz. Burada belki de futbolcularla bitiyor iş. Biraz sana hatırlıyorsun, geçen yayında söylemiştim. Takım içerisinde bir gruplaşma var. Çok fazla Fransız ve Afrika kökenli oyuncular bir arada, yerli oyuncular bir arada şeklinde. Bence takımın bütünlüğe ihtiyacı var. Ya eskiden şunu biz hep görürdük, hatırlar mısın bilmiyorum. İşte futbolcular takım halinde kaynaşma yemeği yediler. İşte örnek veriyorum, Etiler'de bir restoranda ya da işte Boğaz'da bir yerde.
Evet.
İşte futbolcular Nevzat Demir tesislerinde bilmem nereden gelen ahçıyla beraber işte mangal yapıldı. İşte aileler geldi. İşte ya Beşiktaş'ta bir şeyler yapılmalı. Yani ilk 8 hafta geride kaldı değil mi şu ana kadar?
Evet, evet.
8 haftalık süre içerisinde yapılanlar yapılmamalı. Yapılmayanlar da yapılmalı artık. Çünkü olmuyor. Yani aynı şeyleri deneyerek farklı sonuç elde edemiyor Beşiktaş şu anda.
Evet. Tuna, Beşiktaş.
Burak Hoca da bu radikal değişikliği yapmalı.
Tabii. Tabii. Beşiktaş'ta geçen hafta da söyledik. Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeki o iki hortumu birbirine bağlayacak ara aparat yok. Çeşmeden bir su geliyor. O suyu alabilecek bir mekanizma var. Boruları yan yana getiriyorsun tabiri caizse, araya aparatı koyamıyorsun. O aparat olmadığı zaman işte o senin dediğin birliktelik yemekleri olmuyor. Ümraniye'deki tırnak içindeki kolej havası olmuyor. Futbolcu Tuna'nın hocadan ya da yönetimden taleplerini aktaracak bir adam olmuyor. Bunlar lazım çünkü. Ara bir aparat yok. İşte o aparatı Sergen Hoca döneminde kapatmışlardı. Şu anda birinin kapatması lazım. Ben de seninle aynı fikirdeyim. O birliktelik sağlanmadan maalesef Beşiktaş'ta saha içi rotasyon ne olursa olsun düzelmeyecektir.
Ya şimdi bakıyorum İstanbulspor, yani bunu ben İstanbulspor'u küçümsemek anlamında söylemiyorum ama ekonomik olarak seviyesi belli.
Hocası yok. Onlar da bir kriz içerisinde.
Evet.
Vodafone Park'ta çok daha coşkulu, çok daha isteyen, o çimleri parçalayan, yani hocası ayrılmış, yönetimi bırakmış, taraftara küstürmüş bir takım var. Yani ben bunu da merak ediyorum. Mesela yerli oyuncuların neler yaptığını biliyorum da ben yabancı oyuncular üzerinde, çünkü takımın zaten %80'ini yabancı oyuncular oluşturuyor. Ya arkadaş siz hiç mi kendi aranızda konuşmuyorsunuz ya? Ya biz buraya geldik ama işte örnek veriyorum Bailey, örnek veriyorum Masuaku, örnek veriyorum Muleka. <clears throat> Ya biz buraya geldik ama bu başkan paramızı gününde ödedi. Bu hoca bizim istediklerimizi yaptı. İzin istedi, izin dedi, antrenman dedi, antrenman. Birebir diyaloglar. Bu taraftar maçımıza geldi. Ya biz şu ana kadar hiçbir şey veremedik de. Ya bir artık bak hoca gitti, yönetim gidiyor. Ya bir şey yapalım demiyorlar mı ya? Ya garip bir durum yok mu ortada?
Ya İstanbul abi
Yani bak kötü oynayabilirsin. Yine bak kötü futbola ben hiçbir şekilde yargılamam. Çünkü önümüzdeki hafta toparlar sonu. Kötü mücadele edemezsin. Beşiktaş'ta hala kötü mücadele eden en az 5-6 tane futbolcu var ya.
istemiyorlar. Evet. İstemiyorlar Tuna, istemiyorlar. İstanbul'un en güzel yerlerinde oturuyorsun. Dediğin gibi en güzel şeyleri yiyorsun, geziyorsun, tozuyorsun. Paran zamanında yatıyor. Her şey güzel ama istemiyor. İşte o yüzden zaten bu maçta bu duygusal reaksiyonu verecek oyuncuları seçti Burak Yılmaz. Biliyorsun bu tarz kriz ortamlarından duygusal zeka ile çıkabilirsin. O reaksiyonu alabilmen lazım. Ben Necip oyuna girdiğinde tribünler biraz homurdandı. Eric Bailly çıktıktan sonra. Çünkü Omar Colley var orada. Niye Necip? Bence en doğrusunu yaptı. Ve biraz daha böyle saha içinden artık öbür tarafa geçmeden önce şöyle bitirelim. Bak bugün Beşiktaş'ta Oxlade-Chamberlain diye bir adam var. Bu adamın yıllık maliyeti 3 milyon euro, toplamda 9 milyon euro. Beşiktaş'ta şu an dün çıkan 11'de senin kreatif orta saha tanımını karşılayacak tek oyuncun buydu. Abi maçı 21 top kaybıyla bıraktı. Zeminde ve havada hiçbir ikili mücadeleyi kazanamadı. Başarılı driblingi 0. Yerine giren Tayfur Alver yaptı. Sağ kanada evrildi. Sola geldi. Abubakar'la sonra Cenk'le 2'ye 1'ler yaptı. Muazzam oynadı. Hadi geçtim onu. Yerine giren Demir Ege Tıknaz. %100 pas isabetiyle oynadı. Oyunun boyu kısaldığı için alanı daha iyi kapattı ve Oxlade-Chamberlain'e oranla toplamda 1-1,5 milyon maliyeti olan adamlar muazzam iş çıkardı. Ama burada şunun da söylemek lazım. Bak Şenol Güneş ilk geldiğinde Wout Weghorst şöyle bir şey söylemişti şeyle alakalı, Valerian Hoca ile alakalı. Oyunun boyunu çok uzun. Bu oyun boyu uzun olduğu için defansa gelişte birinci ve üçüncü bölge arasında çok yoruluyoruz. Oyundan düşüyoruz demişti. Senin o biraz önce dediğin, ben de mesela Riva'daki tesislerde takip ettim. Futbolcuların artık tabiri caizse dili dışarıdaydı ya, yeter artık diyorlardı. Ama Aynı şekilde 60'tan 70'ten sonra tempo düşüyordu Beşiktaş'ta. Sonuç olarak Şenol Güneş geldi, oyun boyunu kısalttı. Oyun boyu kısalınca saha içinde güzel sonuçlar geldi. Bak bu maçta da oyun boyu kısaldı. Demir Ege Tıknaz bugün bu yüzden İstanbulspor karşısında %100 pas isabetiyle oynadı ki hala fizik olarak bence hazır değil. Mesela Galatasaray deplasmanında Demir'le falan başlarsa Beşiktaş, Ndombele ile Torreira Demir'i alır, bir sağa götürür, bir sola götürür, bir ileri bir geri, Demir daha ne oluyor diye şaşırır.
Gedson iyileşmezse Galatasaray derbisine kadar çok zor Beşiktaş'ın işi, ben sana söyleyeyim.
Ama kesinlikle. Şöyle söyleyeyim, kısacası Beşiktaş'ta orta alana hala bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. Ben Tayfur hamlesini çok mantıklı ve makul gördüm. Hakikaten çok iyi oynadı Tayfur. Belki o orta saha dinamizmini biraz daha orayı topu koşturabilen. Bak İsmail Kartal dün basın toplantısında dedi ki devre arasında oyuncularıma topu biraz daha koşturursak biz 2 ya da 3'ü buluruz dedik dedi. Beşiktaş'ın topu koşturması lazım. Çok yavaş oynuyor. Çok durağan oynuyor. Bir de üretemeyen bir orta sahayla maalesef sonuç buraya geliyor. Şöyle atayım pası sana. Geriye kalan süreçte Ocak ayına kadar Beşiktaş'ın ya Salih'ten ya Amir'den birinden belli maçın belli sekanslarında vazgeçip oraya dinamik oyuncuları alması lazım. Bu dün Tayfur'du. Belki yarın başka biri olur. Bilemem, onu hoca bilecek. Ama oradaki dinamizmi arttırması lazım. Yoksa Beşiktaş çok rahat maç kazanamaz.
Beşiktaş'ta sadece saha içinde değil saha dışında da kazan kaynıyor Şafak Malatya. Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi Lugano maçından sonra olağanüstü seçimli genel kurul kararı aldıklarını ve Aralık ayının başında bunu yapacaklarını resmi siteden açıkladı. Yani kulübün kayıt defterine bu geçti. Bundan sonra Beşiktaş'ı bir seçim bekliyor. Bu arada biz de bunu 14 Eylül'de mi söylemiştik?
Evet. Evet.
Yani bu iş böyle devam ederse sen Akatlar'da olursun demiştin. Ben de sana hiç katılmıyorum. Akatlar'da olmaz, Lütfi Kırdar'da olur demiştim.
Aynen.
Esprili bir şekilde. Ki öyle oldu. Beşiktaş'ı sancılı bir süreç bekliyor şimdi. Sayın Çebi'nin ben duyduklarımı bildiklerimi ileteyim. Sen üzerine lütfen devam et.
Tabii tabii.
Sayın Çebi'nin hala aday olma ihtimali olduğunu biliyoruz, düşünüyoruz. Bu teyitli bir bilgi. Ancak aile tarafından bir baskı var Sayın Çebi artık bırak şeklinde. Bu heybemizde bir dursun. Çarşamba ya da Perşembe günü Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi'nin durumu açıklamasını bekliyoruz. Eğer Ahmet Nur Çebi aday olmazsa, Emre Koca da belki olma ihtimali olan isimlerden bir tanesi, başkan adayı. Sayın Tevfik Yamantürk şu ana kadar bu isimlerin hiçbir tanesinden resmi bir açıklama yok. Bunlar tamamen gayri resmi açıklamalar. Hasan Arat haricindekileri söylüyorum. Tevfik Yamantürk'ün hep böyle bir isteği olduğunu biliyoruz. Hatta benim aldığım duyumlar an itibariyle oluşturmak istediği yönetim kurulu kadrosuyla ilgili yavaş yavaş çalışmalara başladığı yönünde.
Başka Hasan Arat zaten mevcut Sayın Ahmet Nur Çebi görevde devam ediyorken de Beşiktaş'ta başkan adayı olacağını dile getirmişti. Büyük ihtimalle başkan adayı olacaktır. Son olarak da dün Sercan paylaştı bunu. Bilmiyorum, başka yerde de vardır belki sevgili Sercan Dikme. Yıldırım Demirören yeniden başkan adayı olma ihtimali olan isimler arasında şeklinde bir Sercan'ın haberi vardı. Benim bilgilerim, duyduklarım bu şekilde. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin henüz net kararını vermediği ama aday olmak istediği fakat ailesinin karşı çıktığı diğer adayların da durumu bu. Sendeki bilgileri de alalım.
Şimdi Ahmet Nur Çebi Bodrum'daydı. Bugün ya da yarın dönecek. Dediğin gibi çarşamba günü büyük bir ihtimalle bir karar verecek. Evet, ailesi istemiyor. Yani Çebi ailesi soy isminin artık çok yıprandığını düşünüyor. Beşiktaş'a dışarıdan da destek olunabileceğini ama artık başkanlık vasfında biraz daha geri durması yönünde bilgi talepleri var. Ama başkan hala, ben isim de vereyim. Mesela en son Cemil Kazancı ile görüştü. Yeni yönetimini almak için. Hala bu görüşmelere devam ediyor. Peki Ahmet Nur Çebi olmazsa dediğin gibi Emre Koca da bence hazır.
Cemil Kazancı girer mi ya?
Bilemem.
Ceyhun Kazancı'nın kuzeni biliyorsun.
Ben görüşmeyi biliyorum. Ben söyleyeyim de yani girer mi girmez mi bilmiyorum. O sen biraz da sen bak ona.
Ben zannetmiyorum yönetime. Ben yönetime gireceğini zannetmiyorum.
Ama yani başkanın bu konuda bir görüşmesi, bir talebi olduğunu duydum. Yani çok net bir şeyle duydum. Taraflardan birinden duydum. Öyle söyleyeyim. Ama Emre Koca da hazırda bekliyor. Emre Koca'dan seçim kozu da Sergen Yalçın. Yani Emre Koca da başkan adaylığını açıklarsa Sergen Yalçın'la geleceğim diye açıklayacak. Ben öyle bekliyorum en azından. Yani %100 hatta böyle.
Ben diğer adayların da farklı bir alternatif yok bence abi be.
Yani bakacağız. Onu bekleyip göreceğiz. Peki yanlış bilinen bazı şeyler var. İnsanlara doğru gibi lanse ediliyor. Tabii ben biliyorsun her zaman Beşiktaş'la alakalı bir şey konuşurken referans aldığım yer tüzük. Beşiktaş'ın bir kanunu var, bir anayasası var. İşte mali olarak onaylanamayan bir başkanın ya da yöneticinin aday olamayacağı, bundan dolayı Fikret Orman'ın aday olamayacağı ya da Ahmet Nur Çebi'nin Kasım ayındaki Mali Genel Kurul'da ibra olmazsa aday olamayacağı söyleniyor. Bu doğru değil. Beşiktaş'ın tüzüğünde herhangi bir şekilde böyle bir kriter yok. Dernekler yasası diyorlar. Beşiktaş artık ki diğer kulüplerde öyle dernek statüsünde de spor yasası geçti. Tüzükler ayarlandı. Bunlar artık bir kulüp. O yüzden dernekler yasası da boşta. Medeni kanun diyorlar. Medeni kanunda da buna engel bir durum yok. Sadece Beşiktaş tüzüğünün 9. maddesi diyor ki Tuna, bir suçtan dolayı hüküm giymiş, suçu kesinleşmiş birisi üyelikten düşürülür diyor. Örnek veriyorum gündemde diye. İşte Sayın Fikret Orman'la alakalı davalar var. Şu an için bildiğim kadarıyla 7-8'inden beraat etti ama devam eden 5-6 dava daha var. Onlar da Mayıs'ta görecek herhalde. Bu davalardan bir ya da birkaçından Suçu kesinleşirse, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir şey verirse aday olamaz. Ama onun dışında Fikret Orman dahil, Ahmet Nur Çebi dahil herhangi birinin aday olamama gibi bir durum yok. Seçilir seçilmez bu ayrı. Ama salona aday hüviyetiyle girebilir. Bundan yana bir sıkıntı yok.
Şu bilgiyi vereyim hemen sana. Ben Sayın Fikret Orman'la geçtiğimiz hafta bir görüştüm. 11 adet dava açılmış Beşiktaş tarafından. 7'sini Fikret Orman tarafı kabul ediyor. Fikret, düzeltiyorum. 7'si Fikret Orman'ın lehinde sonuçlanıyor. Lehinde sonuçlanıyor. Ve kulüp tarafı bu davaları bir üst mahkemeye, yani istinafa götürüyor. Şu an temyiz sürecinde. Geriye kalan 4 dava devam ediyor ama büyük bir ihtimalle yine Sayın Fikret Orman'ın lehinde sonuçlanacak. Ama o davalar da bir üst mahkemeye gidecek. Ola ki Beşiktaş bu kulübü kazandı. Sayın Fikret Orman'ın yine bir hüküm giyme durumu söz konusu değil. O da bir üst mahkemeye başvuracak haliyle şu an Beşiktaş'ın yaptığı gibi.
Tabii. Şimdi Yıldırım Demirören'e gelelim. Yıldırım Demirören'in teknik olarak Beşiktaş kulübü ya da ütopik olsun Galatasaray kulübüne başkan olma gibi bir şansı yok. Neden yok? Resmi olarak iddia Yıldırım Demirören'in. <laughs> Yani Demirören Sercan'ın haberine saygım sonsuz. Muhakkak ki bir temeli vardır. Ama teknik olarak imkansız. Ha ne olur?
Bir devir işlemi olur orada büyük ihtimalle.
Ha onu diyeceğim işte. Sabah bir uyanırız, iddiayı X bir şirket almış olur. Ama bunun da henüz bunu teyit etmedim. Bildiğim kadarıyla UEFA'nın ya da FIFA'nın kriterleri arasında var. Bakacağım, bir sonraki programa konuşuruz. Bu devir teslimden sonra da bir yasal süreç var. İşte 5 ay, 6 ay, bir sene gibi. Ona bir bakacağım. Çünkü ben ilk Yıldırım Demirören iddiayı aldığımda böyle bir madde vardı, hatırlıyorum. Ama teyit etmem lazım. Böyle bir şey varsa yine aday olamaz. Bu süre çok kısa bir süre. Ama böyle bir durum var. Peki gelelim diğer kısma. Beşiktaş'ta şimdi bu aday kısımlarını saydık. İşin matematiği ve klik isimleri söyleyeyim. Mete Vardar. Mete Vardar büyük bir ihtimalle aday olacak. Çalışmalara başlamış. Sinan abi de başlamış. Bizim Play Spor'da da yayın yaptık çok Sinan abiyle. Sinan abi de bu konuda çalışmalara başlamış. Bir ikinci isim Serdal Adalı. Hasan Arat, Ahmet Nur Çebi hepsi Serdal Adalı'ya gittiler Tuna. Sen de biliyorsun. Ama Serdal Başkan'ın şu an adaylık gibi bir düşüncesi olmadığını biliyorum.
Evet.
Bir adayın yönetimine girer mi bakacağım. Ama ben biraz kongre matematiğinden bahsedeyim. Hem de tempoyu arttıralım. Serdal Adalı kongreye girerse, Mete Vardar kongreye girerse bence ana diyelim ki Ahmet Nur Çebi girdi adayla. Bir tarafta da Hasan Arat var. Yani aşağı yukarı baktığında iki ana hedef bunlar gibi düşünüyor. Bir taraftan bir tarafın oyunu böler. Ben tek başına bu iki isimden birinin çıkabilme ihtimalini biraz düşük görüyorum. Mevcut kongre yapısına baktığımda. Emre Kocadağ girerse de Çok ciddi bir güçle girecek. Baştan söylüyorum. Beşiktaş taraftarı kesinlikle Emre Kocadağ'ın ya da Ahmet Nur Çebi'nin seçimi kazanamayacağına dair bir garip bir hava içerisinde, öyle bir şey kesinlikle yok. Çok güçlü girecekler. Kongrede şöyle söyleyeyim, rakamlara boğmayayım insanları.
Ama Sayın Çebi girerse Kocadağ girmeyecek, onu söyleyeyim.
Tabii tabii. Ama hangisi girerse öbürünün gücü onda birleşecek. Ona eminiz yani. İşte Emre Kocadağ girerse Ahmet Bey destekleyecek. Ahmet Nur Çebi girerse Emre Bey destekleyecek. Ama Ahmet Nur Çebi'nin ya da Emre Kocadağ'ın karşısında hangi aday olursa olsun salona artı 5.000'le girmeli bence. Ve en az 10.000'in üzerinde katılım olmalı. 10.000'in altında olan her katılım bence Ahmet Bey ve Emre Bey'in biraz daha kazanmasına sebep olacak bir kongre gösterir bize. Beşiktaş'ın 19.500 oy kullanma yetisi olan, onayı olan da genel kurul üyesi var. Öyle 40.000 rakamı var ama bunun 19.500'ü kullanıyor. Bunun da altını çizelim. Ben saha içiyle alakalı senden sonra bir şey söyleyeceğim.
10
Bir ufak bir nokta var.
şöyle zaten yavaş yavaş da süreye bakıyorum. Sona doğru geliyoruz. 10.000 kişinin oy kullandığı bir seçim olma gerçekten çok zayıf bir ihtimal. Sen de biliyorsun. Ne yazık ki. Keşke olsa. Hatta ne 10.000'i ya? 19.500 mü?
Evet.
19.500 de kullanabilse. Ben sana söyleyeyim o rakamı 5.000'lerde kalır. 5.000 6.000'leri zor görür gibi gözüküyor. Senin söylediğine de altına direkt imza atıyorum. Sayın Çebi'nin ve Emre Kocadağ'ın olduğu bir seçimde rakam 5.000'lerde 6.000'lerde kalırsa çok diğer adayların işi biraz daha zora giriyor gibi oluyor. Onu biraz daha bekleyip göreceğiz ama bir sürpriz aday çıkar mı ya da bir çatı aday çıkar mı bakarsın 2-3 tane aday tek isim üzerinde birleşirler, tek bir başkan üzerinde birleşirler. Bunların hepsi yani siyasette olduğu gibi futbol seçimlerinde de olabilecek işler diyelim ve sona gelelim. Evet, senin de ekleyeceğin bir şey varsa.
Onda şöyle, şimdi bakın Ahmet Nur Çebi ve yönetimi geldiğinde çok haklı bir serzenişte bulundu. Dedi ki elimizde yüksek kontratlar var, çıkamıyoruz. Biz haftalarca Fulya'da, Ümraniye'de ya da tesislerde ya da stadyumda yan sahada çalışan işte Lens'i konuştuk. Douglas'ı konuştuk.
Douglas.
Ljajic'i konuştuk. Ve hakikaten Ahmet Nur Çebi ve yönetimi haklıydı. Çıkamadılar bu sözleşmelerden. O zaman ben şöyle sorayım, öyle bitireyim. Bir sonraki programa da referans olsun. Sadece bazı oyuncular söyleyeceğim. Tamamı değil. Oxlade Chamberlain, Zaynutdinov, Jean Onana, Daniel Amartey. Toplam maliyeti 34 milyon 650 bin euro. Şu günkü kurla 1 milyar 13 milyon 20 bin TL. Küsuratını bırakıyorum. Beşiktaş'ın borcunun 6'da biri. Ve bu adamların ortalama şeyleri, kontrat süreleri Tuna 3,5 ila 4 yıl arası değişiyor. Gelen başkan kim olursa olsun görev süresi kısa olacak biliyorsun. Çünkü tamamlanmadan olağanüstü genel kurula gidiliyor. 1-1,5 sene içerisinde bu kontratlardan çıkabilecek mi? Soru 1. Ahmet Bey ve yönetimi haklı olarak kendilerine bırakılan bu kötü mirası başkalarına bıraktıklarında nasıl bir reaksiyon verecekler veya nasıl bir cevap verecekler? Bu iki. Bu paraları Beşiktaş'ın borcunun 6'da birini Kim üstlenecek? Bu da 3. Ben bu 3 soruyla bırakıyorum çünkü bu çok önemli bir konu.
Bir dahaki programda bunları da konuşuruz. Şafak Malatya teşekkür ediyoruz.
Ben
Kartal Bakışı'nın bugün de sonuna geldik değerli izleyiciler. Play Spor ekranlarında her Beşiktaş'ın lig maçından sonra Beşiktaş'ın detaylarını konuşmaya devam edeceğiz. Şafak Malatya ile birlikte lütfen videomuzu beğenmeyi ve Play Spor'a abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da merakla bekliyoruz diyelim ve Kartal Bakışı'nı sonlandıralım. Hoşçakalın.
Görüşürüz.